Borsa Express, Borsa Express'ten herkese merhabalar. Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz yirmi beş Mayıs Pazar günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte eğer ki direnci kırarsa potansiyel olarak düşündüğüm bir hisse senedi mevcut ve bu hisse kısa vadede eğer ki direnci kırarsa kısa vadede potansiyelli olabilir. Dolayısıyla bu videoda bu hisseyi sizlerle beraber analiz etmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgiyi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli Bu arada değerli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Ücretsiz fırsat hisselerini paylaşmaktayım ve günlük olarak paylaşmaktayım. Dolayısıyla bu hizmetten faydalanabilirsiniz. Ayrıca borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerini yine Telegram kanalında ücretsiz bir şekilde paylaşmaktayım. Dolayısıyla bu hizmetten faydalanabilirsiniz ve elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Yine bakacağım, bulabilirsem bu akşam da yarın için, daha doğrusu bu gece diyeyim, e, yarın için yani pazartesi günü için fırsat hisselerinde yine Telegram kanalında paylaşabilirim. Dolayısıyla gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Evet, hemen konumuza dönelim. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, bist yüzün teknik analizini bir önceki videoda paylaşmış bulunmaktayım. Dolayısıyla o videoyu izleyerek de bist yüzün teknik analizine ulaşabilirsiniz. Akabinde bugün iki yeni gelişme bulunmakta. Bunlardan birisi gecelik repo faizleri indirildi. Yani bunu politika faizle karıştırmayın. Gecelik repo faizi bu. Dolayısıyla bunda bir indirim durumu söz konusu. Dolayısıyla bu borsa için yükseliş bakımından pozitif olarak değerlendirilebilir. İkinci gelişme ise KOBİ'lere özel K G F fonu vardı. Bu K G F fonu ise faizini düşürdü. Yani ne demek oluyor bu? KOBİ'lere özel bir kredi vardı. Dolayısıyla bu kredinin faizi indirildi. Esneklik yapıldı. Dolayısıyla bu da yine borsada yükseliş bakımından pozitif olarak değerlendirilebilir. Dolayısıyla borsa için iki adet pozitif haber geldiğini düşünmekteyim. Akabinde yarın yine temel verilere bakacağız. Ekstra bir olumsuzluk çıkmazsa yarın bist yüz endeksi pozitif bir şekilde yükselebilir. Zaten dokuz bin dört yüz seksen sekiz direnci bizim için önemli bir direnç noktası. Buranın üzerinde kapanış olması halinde dokuz bin yedi yüz seksene yükseliş gözlemlenebilir. Zaten dokuz bin yedi yüz sekseni kıramamıştı. E, dokuz bin yedi yüz sekseni de kırması halinde dokuz bin dokuz yüz altmış bir, onun üzerinde ise on bin yüz elli altı ve onun üzerinde ise on bin beş yüz on bir direnci bulunmakta. Akabinde e, burada bir adet de gap boşluğu zaten var. Ben bunu çoğu videoda söylüyorum. on bin yedi yüz ellide bulunmakta. Dolayısıyla bu gap boşluğunda ben e, alabileceğini düşünmekteyim. Ve alması halinde de bist yüz endeksi için gayet güzel olabileceğini düşünmekteyim. Yani endeksi rahatlatacağını düşünmekteyim. Dolayısıyla düşüncelerim ve yorumum bu şekilde. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Evet, isterseniz potans-, Evet, isterseniz potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet kıymetli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Cante. Şimdi Cante hissesine baktığımızda bir yetmiş birde yüzde beş virgül elli altılık yükseliş ile bir pozitif kapanış olduğunu görebilmekteyiz. Akabinde size şunu söyleyebilirim. bir altmış bir güncel destek noktası. Ayrıca hisse yükselen trendde seyrine devam etmekte ve yükselen trendten de tepki aldığını görebilmekteyiz. Zaten buralarda bir konsolidasyon yapmış. Daha sonra e, Perşembe günü burada bir aşağı yönlü bir fitil bırakmış, tam temas edip daha sonra da Cuma günü yukarı yönlü bir e, yükseliş yapmış. Akabinde Cante hissesi için size şunu söyleyebilirim. bir seksen bir direncinin üzerinde kapanış olması halinde ikili dip formasyonunun e, bu boğaz kısmı yukarı yönlü kırılmış olur. Dolayısıyla böyle bir süreçte, yani bir seksen birin üzerinde kapanması halinde iki sıfır bir direncine yükseliş gözlemlenebilir. iki sıfır birin üzerinde kapanışta ise iki on ikiye kadar yükseliş gözlemlenebilir değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bir seksen birin üzerinde kapanış olması halinde işleme girilebilir ve girilmesi halinde ise bir seksen birin aşağısında kapanış olması halinde kesinlikle ve kesinlikle direkt stop oluyorsunuz. Akabinde şimdi kapanışlara nasıl stop olacağız diye soranlarınız varsa hemen o konu hakkında da bir bilgi vereyim. E, on yedi elli sekizde on yedi elli dokuzda yani borsanın kapanmasına bir iki dakika kala hissenin fiyatına bakıyorsunuz ve dolayısıyla bir seksen bir aşağılarında bir, e, seyirde ise hisse ve negatifte ise, e, dolayısıyla şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Nedir o diye soracak olursanız, mesela baktınız borsanın kapanmasına bir iki dakika var. E, örnek verin bir seksen birin altında stop olmanız gerekiyor kapanışlarda. İşte ise bir yetmiş beş, bir yetmiş altı, bir yetmiş sekiz bu seviyelerde dolanıyordur. E, stop olabilirsiniz. Dolayısıyla işlemden çıkmak isabetli bir karar olacaktır. Çünkü aşağısında kapatma ihtimali, bir seksen birin aşağısında kapatma ihtimali yüksek olabilir ve kapatması halinde ise ertesi günü sert bir şekilde düşüşte gelebilir. Dolayısıyla bu şekilde fazla riske girmeden kapanışa yakın bir şekilde baktığınızda önemli destek seviyesinin altındaysa, önemli fiyatın aşağısındaysa direkt stop olabilirsiniz. Dolayısıyla bu metodu da uygulayabilirsiniz. Ve uygulamanız halinde de tam isabetli bir karar olacağını düşünmekteyim. Akabinde bir seksen bin üzerinde kapanış olduğunda dediğim gibi iki sıfır bire yükseliş hareketi başlayabilir. E, şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse bir seksen bin biraz üzerlerinden ölçüm yapacağım. Buradan yakaladığınızı varsayıyorum. E, olası senaryoları değerlendiriyorum. Dirence gitmesi halinde yüzde dokuz buçuk on civarlarında bir kâr marj potansiyeli yakalayabilirsiniz. Akabinde, e, iki sıfır birin de üzerinde kapanış olması halinde, e, iki on ikiye yükseliş gözlemlenebilir. Dolayısıyla şöyle baktığımızda oraya gitmesi halinde yüzde on altı on altı buçuk civarlarında bir e, kâr marj potansiyelini elde edebilirsiniz. Dolayısıyla Cante hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Hissenin bir pivotuna bakmak gerekirse, yani açıkçası ben hisseyi uzun vadeli olarak mantıklı bulmuyorum ama kısa vade değerlendirmek için ideal olabilir. Çünkü hissenin temelini de bilmiyorum. Genel olarak nasıl hareketler sergilediğini de bilmiyorum. Dolayısıyla uzun vadeli olarak bir şey diyemeyeceğim. Şimdi genel hatlarıyla birlikte pivotu hesaplamak istedim. Aslında pivot seviyesi bu hissenin dokuz yetmişlerde ama ben sekiz kırk sekiz olarak hesapladım. Çünkü genel hatlarıyla birlikte ben bunu hesaplamak istiyorum. üç dört adet mumu ben burada önemsemeden bir e, ölçüm yapacağım. E, güncel noktadan şöyle bir yükseliş olması halinde e, bu noktaya gittiğini varsayıyorum. Aradaki farkın yüzde dört yüze yakın olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla yüzde dört yüzde beş kata tekabül etmekte. Yani uzun vade tekrardan bu noktaları görebilir mi bilemiyorum. E, görebilirse beş katta gayet güzel bir yükseliş için, yani daha doğrusu kar marjı olarak değerlendirilebilir. Yükseliş bakımından gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Ama gelir mi gelmez mi bunu bilemiyorum. E, dolayısıyla hissenin temelini de bilmiyorum. E, genel olarak nasıl hareketler sergilediğini de bilmiyorum. Dolayısıyla bu hisse için uzun vadeli olarak pek bir yorumum olmayacak ama kısa vadeli olarak yorumum, düşüncem bu şekilde. Dolayısıyla bu fırsattan da yararlanabilirsiniz. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını çizmek istiyorum ve isterseniz bir Telegram kanalımıza bakalım. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Evet kıymetli arkadaşlarım, Borsa Express'in şu anda Telegram kanalındasınız ve bu Telegram kanalı üzerinden tamamen ücretsiz bir şekilde, bakın tamamen ücretsiz bir şekilde günlük fırsat hisselerini paylaşmaktayım. Akabinde potansiyel olarak gördüğüm hisseleri burada paylaşmaktayım. Önemli duyuruları burada yapmaktayım. Borsa haberleri, hisse haberlerini burada paylaşmaktayım. Akabinde önemli bir haber varsa borsayla alakalı bunları burada paylaşmaktayım. Yani borsayla alakalı önemli bilgileri ben burada paylaşmaktayım kıymetli arkadaşlarım. Dolayısıyla bu bilgilerden, bu içeriklerden tamamen ücretsiz bir şekilde faydalanabilirsiniz. Bunu yine altını çizmek istiyorum. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşabilirsiniz. Mümkün olan en kısa sürede hisse teknik analizlerini Telegram kanalında paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.